Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte eca kombi devreye girmiyor sorununu nasıl çözümleyebileceğinizi bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Eca kombi devreye girmiyor ise öncelikle elektrik bağlantının kontrol edilmesi gerekiyor. Elektrik bağlantısı için kombiye bağlı bir sigorta bulunur. Bunu mutlaka açık olduğuna emin oluyorsunuz. Voltaj düzenleyicide bir sorun yoksa kombinizi tamamıyla kapalı duruma getiriyorsunuz. Hala burada devreye girmeme sorunu yaşıyorsanız işte burada önemli olan husus sizin ECA kombinizde herhangi bir sorun var mı dış taraftan buna bakabilmeniz. Burada bir sorun gözükmüyorsa içerisine müdahale etmeden yetkili servis çağırın. Onlar arızanın net olarak tespitini ve çözümünü sizler için gerçekleştirecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.